Evet sevgili Kadıköy Sokak ailesi, hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Herkese selamlar olsun bir kez daha bu ekranlardan. Şimdi kanalda, bu kanalda konuştuğumuzu diğer kanalda, diğer kanalda konuştuğumuzu bu kanalda konuşmak gibi bir ikileme düşüyoruz. O yüzden artık videolarda arkadaşlar biraz tekrar az olacak. Yani bu kanalda ayrı video, diğer kanalda ayrı video olacak. Bilginiz olsun. İki kanalda takip alırsanız sevinirim. Hem Kadıköy Sokak hem de Kadıköy Sokak bin dokuz yüz yedi şeklinde. Şimdi Fenerbahçe'den bir milyar liralık sermaye arttırımı falan olayı var. Ben onun öncesinde şöyle Ali Koç transfer döneminin e, mevkilere göre dağılımını paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi Ali Koç döneminde bunlar yapıldı, bu transferler. Ekranda bu dururken ben size birkaç tane haberi vereyim arkadaşlar. Şimdi bir milyar liralık sermaye arttırımı duyuruldu. <clears throat> Şimdi bu arttırım, hisse senedi satışı gibi şeyler, artı sponsorluk, Bankalar Birliği borcunun tamamen kapatılacağı şeklinde bize lanse edilmişti. İnşallah bu söz yerine getirilir. Bankalar Birliği'nden çıkar Fenerbahçe ve tam bağımsız bir Fenerbahçe'yi görürüz. Taraftarın dünden beri öfkesi bitmiyor. Jadon Sancho transferinde öncelik Juventus'un gibisinden konuşma yapılıyor. Birçok arkadaşım da bana şunu söylüyor. Hocam Ali Koç bugüne kadar kimi almış ki? Bir bak bakalım şuraya diyor. Ben de gözünüzün önüne bir sokayım istedim. Yani şöyle gözünüzün önüne bir getireyim dedim. Bakın arkadaşlar, Ali Koç bugüne kadar kimi almış? Şöyle biraz daha büyütebilirim. Şöyle Harun Tekinlerden, şöyle Harun Tekin ismi oraya gelsin ha. <clears throat> Şöyle biraz daha büyüteyim. Siz bakın. Şimdi Manchester United forması giyiyor Fenerbahçe'nin gündeminde ama veto edilmiş. Jadon Sancho için teklifler, gelenler, konuşulanlar, söylentiler, onlar, bunlar, şunlar. Piyasa karışık. Şimdi Fenerbahçe bir yıl opsiyon dört yıllık kontrat teklif ediyor. iki milyon eurosu bonus, on iki milyon euroluk bir ücret paketi sunuyor. Satın alma opsiyonuna kiralık istiyor on sekiz milyon euro. Juventus bu fiyatların yanına yaklaşamıyor. Yarısından da az veriyor ama oyuncunun önceliği Juventus deniliyor. Şimdi takdir edersiniz ki arkadaşlar, Avrupa piyasası böyle. Yani bir kefeye Fenerbahçe ismini koyuyorsun, bir kefeye Juventus ismini koyuyorsun. Orada daha cazip geliyor. Ama tabii Jose Mourinho efekti ne durumda? Jose Mourinho'nun hiç mi bir vasfı yok? Hiç mi bir hani bir ağırlığı yok, bir otoritesi yok, ne bileyim hiç mi bir e, cezbedici tarafı yok? Bu da beni düşündürüyor. Lan ben Mourinho alındığında dedim ki lan tamam dedim. Yani biz Mourinho'yu aldığımıza göre Falan filan diyordum. Neyse. O da çok şey değil de. Yani anlayacağınız arkadaşlar, Jose Mourinho'nun ismini kimse sallamıyor. Haberiniz olsun. Kimse sallamıyor. Yani Chelsea'de kendine geldi, kırk bir maç beş gol on asist. Ha diyorsa futbolcu düşüşte diye, şu istatistiği yapan futbolcuya düşüşte diyorsa zaten Jose Mourinho Fenerbahçe'nin bir numaralı düşmanıdır. Yani helikopterle falan kaçar gider Fenerbahçe'den. Yalnız Jose Mourinho'yu tutan arkadaşlar, devam eden arkadaşlar, istikrar için falan filan diye uyduran arkadaşlar, siz de helikopterle kaçıp gidersiniz. Benden size de uyarması. Yani biraz olsun Fenerbahçe'yi düşünüyorsanız lütfen siz de bu kıyıma karşı gelin. Çünkü Fenerbahçe'yi istemiyor, alamıyorsak ayrı mesele. Ya denedik, olmadı. Alamıyoruz dersin, bir şey diyemem. Ama yani futbolcuyu şöyle yaptık, böyle yaptık, beğenmedik, düşüşteymiş falan yalan söylemede lüzumu yok. Hepimiz her şeyin farkındayız. Ya bu tarafta kimse gerizekalı değil. Şimdi öbür taraftan Uğurcan Çakır. Trabzonspor'un kaptanı Uğurcan Çakır'ı Fenerbahçe'nin İstanbul'a getirdiği söylendi. Görüşmelerin İstanbul'da yapıldığı söylendi. İki takım arasında resmi görüşmelerin yapıldığı falan söylendi. Yani birçok söylenti var. Yalnız ben merak içerisinde bekliyorum. Acaba transfer edebilecek miyiz? Edemeyecek miyiz? Yani yanlış anlamayın. Edebilecek miyiz? Edemeyecek miyiz? Çünkü her futbolcudan hani gelem, gelmediği zaman dört tane şey söylüyor işte. Kişilik testinden geçememiş. Mourinho veto etmiş. İşte Survivor'a aday değilmiş. Geçmişinde Galatasaray'ı öven bir paylaşımı varmış falan filan diye artık bunların peşine düştük. Uğurcan Çakır olayında ben size şunu söyleyeyim. Yok camiasız kalacak, yok bilmem ne. Ceyhun Gülselam camiasız mı kaldı? Selçuk İnan camiasız mı kaldı? Fenerbahçe kini, nefretini nasıl aşılıyorlar? Gerisini siz düşünün. Ya arkadaş futbolcu diyor ki Allah'ınız varsa bırakın Fenerbahçe'ye gideyim diyor. Uğurcan'ın abisi Necdet Çakır Fenerbahçe'yi ve Jose Mourinho'yu takibe almış. Şimdi yanlış anlamayın, Necdet Çakır vatan haini mi oluyor şimdi? Size göre, bu mantığa göre vatan haini mi oluyor? Camiasız mı? Ya arkadaş Fenerbahçe düşmanlığından saçmalamaya başladınız, farkında mısınız bilmiyorum. E Galatasaray'a yıllarca bütün futbolcularınızı verdiniz. Galatasaray'ın şampiyonluklarında yani malum şeyin ne kadar etkisi varsa <coughs> kusura bakmayın bir öksürük tuttu. Yani malum şey derken o futbol oyunları, ayak oyun şeyleri falan. Ee, bir o kadar da Trabzonspor'dan aldıkları futbolcuların etkisi var. Onlar almasalar olabilecekler mi? Neyse. Uzun lafın kısası Uğurcan Çakır için bir şeyler bekliyoruz. Bu arada Ali Koç döneminde Galatasaray'ın transferlerini de ekrana vereyim. Aklımdayken onu da vermiş olayım.
Valla Uğurcan için mesela Sercan Hamzaoğlu şey diyor ya, Jadon Sancho arkadaş diyor, ben veto ettiğini söyledim. Aynı şekilde Uğurcan için de yüzde yüz alın diyor diyor. Yani kesinlikle Uğurcan'ı istiyorum diyor. Bak Sercan Hamzaoğlu yarın bir gün sözünden döneceğini zannetmiyorum. O yüzden peşin peşin söylüyorum. Jose Mourinho demiş ki yüzde yüz Uğurcan'ı alın. Skriniar'ı alın. Kostic'i alın. Yarın bir gün bu arkadaşlarla, bu üç arkadaşlarla ilgili yok karakterinde sıkıntı varmış, yok parayı tercih etmiş falan duyarsam karışmam. Madem üçünü de alın diyor. Üçünü de alacaksınız o zaman. Fenerbahçe'den sürpriz takas hamlesi Matvey Kislyak. C S K A Moskova'nın yıldızı Matvey Kislyak için sürpriz bir plan hazırlamış. Şimdi transferi için yirmi ila otuz milyon euro arasında bonservis beklentisi içine girmiş. Fenerbahçe maliyeti düşürmek için alternatif yol aramış. Geçen sezon yaklaşık on beş milyon euro artı bonuslar karşısında kadrosuna kattığı Sofyan Amrabat'ı takasta kullanarak diyor. Haberi yapan, şimdi ezan okunuyor bir şey diyeceğim de. Haberi yapan arkadaş Amrabat'ın transfer marketine gir. Hani salak değilsen gir. Ha, beyinsiz değilsen transfer marketine gir. Orada kocaman yazıyla yazıyor yani. Ha, değişmediyse herhangi bir şey yapmadıysa yine de ben de kontrol edeyim mi sonra değişir değişir. Hocam hani yazıyor dersiniz. Evet. Kiralama bedeli iki milyon euro. bir Temmuz iki bin yirmi beş on iki milyon euro. Yani zorunlu satın alma opsiyonu on iki milyon euro. Totalde on dört milyon euro. Şimdi on dört milyon euroyu kiralama artı zorunlu opsiyon on beş diye sunarsan. Ya uzun lafın kısası arkadaşlar, bunu verecekmişiz, onu alacakmışız. kırk iki resmi maçta forma giymiş, beş gol bir asistlik performans sergilemiş. Rusya milli takımında dört kez oynamış. <clears throat> Belki de Fenerbahçe'nin bu transferine engel olan şeyin adı U E F A'dır. Lep demeden Çorum'u anlamanızı söylüyorum. Ee, UEFA belki de Rus kulüplerinden transfer yapmayı yaparsanız cezasına katlanırsınız demiştir. Bir duyumum yok, yanlış anlamayın ama belki de böyle denilmiştir. O yüzden bu transfer iptal olmuştur. Fenerbahçe'den Sörloth ile görüşme. Hocam iyi de transfer iptal olsa, bonservis yoksa Amrabat'ı verip onu alırsak sonuç olarak biz para vermiş olmuyoruz. Tabii ki de takas olabilir ama takasla teklif ettiğimiz futbolcular Rusya'ya gitmiyor. Öyle bir de olay var. C S K birkaç sene önce Mert Hakan Yandaş'ı istemişti. Mert Hakan'ı bile versek o bile gitmek istemiyor. Fenerbahçe'den Sörloth görüşmesi demiş. Külliyen yalan. Külliyen yalan.
John Duran, Jonathan David'le görüşmesini sürdürüyor. Alexander Sörloth da gündeme geldi diyor bak. Başlıkta diyor ki görüşme. Devamında diyor ki bu. Atletico Madrid'de fazla forma şansı alamadığı için yirmi dokuz yaşındaki golcü Fenerbahçe ile dirsek temasında, menajerler aracılığıyla Fenerbahçe görüşme gerçekleştirdi. Turnuvadan sonra hamle diyor. Benim bildiğim bilgim dahilinde Atletico Madrid turnuvadan elendi. iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi varmış. Bilgim dahilinde elli üç maça çıkmış, yirmi dört gol iki asist. E, Türkiye'de gol kralı oldu. Yani Norveç milli takımda altmış üç maç yirmi dört gol. Trabzonspor'da kırk dokuz maç otuz üç gol on bir asist. <coughs> Kusura bakmayın, müthiş bir istatistik. Ben bunu öksürürüm. Şunu söyleyeyim. Anlayacağınız dilde söyleyeyim. Manyak gibi, çılgın gibi isterim. Fıttırırım. Keşke gelse derim. Ama yok. Size verebileceğim hiçbir duyumum yok. Anladınız mı arkadaşlar? Keşke olsa diyeceğim ama Fenerbahçe'ye Samuel Chukwueze önerisi. Ne kadar güzel ismi var ya. Ya Chukwueze. Ya. Bir de bizim ülkedeki takımlara bak. Galatasaray. İsme bak. Şimdi Chukwueze doksan dokuz doğumlu, yirmi altı yaşında Nijeryalı bir oyuncudan bahsediyoruz. Milan forması giyiyor. on milyon euro transfer market değeri var. yirmi altı yaşında. Dediğim gibi Nijeryalı. İstatistiğini falan baktım. Siz boşuna bakıp da yorulmayın arkadaşlar. Benim mantığıma yatan bir istatistik değil. yirmi bir nokta bir milyon euroya almışlar Villarreal'den zamanında. otuz altı maç, beş gol, üç asist, bin iki yüz seksen yedi dakika. Yanlış anlaşılmasın, peşin peşin söylüyorum. Ben almam. Alana da mani olmam. İsteyen takım alabilir. Galatasaray, Beşiktaş bu ismi alsalar derim ki manyaklar kazıklamışlar derim. O yüzden geçiyorum. Zaten bende de bir duyum yok. Ha, öneri gelmiştir. Fenerbahçe'ye alın diye teklif edilmiştir. Bir şey diyemem. Ama yani ama yani Chukwueze ismine ben yapıyorum arkadaşlar. Sancho'dan Chukwueze'ye düşersen taraftar da sana soğuk bakar. Fenerbahçe'den Niakhate'ye yakın takip. Niakhate Lyon forması giyen Moussa Niakhate'nin durumunu yakından takip ediyor demiş Fenerbahçe için. Yani Lyon'un durumu malum. Anlatmaya gerek yok. Biliyorsunuz. Stoper bir doksan boyunda on beş milyon euro piyasa değeri var. Sezon başı transferi zaten Senegalli.
Sol ayaklı sol stoper. Bir de onu da belirteyim arkadaşlar. Zaten otuz bir nokta dokuz milyon euroya Nottingham Forest'tan aldılar. kırk iki maç, üç bin altı yüz elli yedi dakika. Süper bir istatistik. Yani bu takımın küme düşürülme düşürülmeme olayı malum. Ve birçok futbolcuyu gönderme niyetlerinden olduğu malum. Bazı futbolcuların sözleşmesine ligden düşürmesi halinde serbest kalır diye bir madde var diyor. Ben böyle maddenin olduğuna da inanmıyorum da o da ayrı mesele. Ee, ya en azından şey diyordur, alındığı fiyata satılır falan diyordur. Ya ben bu duyumu doğrulatamadım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin ama bu duyumu doğrulatamadım. Fenerbahçe'ye yeni hedef Nordi Mukiele. Evet, yine bir Afrikalı. <clears throat> Değil mi? Fransa. Fransa diyor ama muhtemelen Kuzey Afrika kökenlidir. on milyon euro transfer market değeri, yirmi yedi yaşında sağ bek. Ee, Demokratik Kongo asıllı Fransız oyuncu. Stoperde de oynayabiliyormuş bir seksen yedi boyunda. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Futbolcunun güncel kulübü Bayer Leverkusen. Yani Devin Özek. Onu söyleyeyim. Fakat oyuncuda lif yırtılması yaşanmış. Geri dönüşü bilinmiyormuş. Bilginiz olsun. Ee, Paris Saint-Germain'den Leverkusen'e kiralık gitmiş. Geri Paris Saint-Germain'e gidecekmiş. Anladınız mı? <clears throat> Yani olayın özetinde bu var. yirmi dört maç, iki gol, bir asist, bin beş yüz seksen iki dakika. Şimdi futbolcunun sakatlık geçmişine bakayım da ne, ne zaman sakatlanmış diye bakıyorum. yirmi dört Nisan iki bin yirmi beşten beri sakatmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Lifi yırtılmış. Kasım ayında da lifi yırtılmış. Yani orada da yirmi altı gün boyunca sakat kalmış. Ondan önce de yirmi beş Ekim iki bin yirmide lif yırtılması yaşamış. dokuz gün. Yine on Kasım'da on Kasım iki bin on dokuz tarihinde yine lif yırtılmış. Ama zaten sezon sonu olduğu için muhtemelen ondan altmış beş gün yazıyordur. Yani isteyebileceğim tipte bir oyuncu. Çünkü bize sağ bek lazım. Çıkıp da otuz beş yaşında sağ beki alıp da hedefim buydu denmesi bana mantıklı gelmiyor. Tamam, iyi futbolcu olabilir ama ya kiralık olarak giden Mimovic'i Fenerbahçe tekrar geri verecek. Vermek için de zemin hazırlıyor. Rezil olmamak için de susuyorlar. Herkes üstümüze yüklenmesin diye. Kyle Walker dediğim gibi otuz beş yaşında bir isim. Alsan ayrı dert, almasan ayrı dert. Bir de o da Türkiye'ye sıcak bakmıyor. İşin komiği yani otuz beş yaşına gelmiş. Bir de Türkiye'yi beğenmiyor. Bak hele şu işe. Ve <clears throat> hani bu isim, yani Mukiele ismi teklifleri değerlendiriyormuş. Fenerbahçe'nin planı satın alma opsiyonunu kiralık falan diye söylüyor ama yine bana garip geldi. Bu arada Süper Lig'de yeni sezon fikstürü dört Temmuz'a çekilecekmiş arkadaşlar. Şimdi dört Temmuz saat on beşte başlayacak. İlk maçlar sekiz, dokuz, on, on bir Ağustos. Ben geçen gün söyleyecektim. Unuttum. Bu sefer söyleyeyim unutmadan. Arkadaşlar sekiz, dokuz, on, on bir Ağustos ama Fenerbahçe'nin ilk e, şey maçı Şampiyonlar Ligi eleme maçı dört, şey dört Ağustos mu beş Ağustos mu? Yani biz eleme maçına çıkıp hemen lig maçına başlıyoruz. Yani, yani şu arkadaşlar, son belki de dört beş sene içerisinde en geç sezon açılışını bu sene yapıyoruz. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam sezonu erken açıyoruz. Hayır, aksine bu sezon sezonu çok geç açıyoruz. Yani altı Temmuz'da takım toplanacak, sekiz Temmuz'da hazırlık ama Fenerbahçe'nin baz aldığı hazırlık on dört Temmuz. Yani on dört Temmuz'da takım toplanacak gibi düşünün. Ve herkesin hazır gelmesi isteniyor, o da ayrı mesele. Durum bu. Ben bu kadar söyleyeyim size. Yani benim söyleyeceklerim de aktaracaklarım da bunlar. Bunun dışında fikstürde de inşallah Allah Fenerbahçe'mizin yar ve yardımcısı olsun. Zaten fikstür belli ediyor sezonun şikeli olup olmadığını. Onu da söyleyeyim. Fenerbahçe Medicana transferi açıkladı. Fenerbahçe futbol A takımından beklerken Bedard Gani. Bedard Gani. A B D'li pasör çaprazı Yasmin Bedard Gani kadrosuna kattığını açıkladı diyor. Yani A B D Voleybol Ligi'ni izleyen arkadaşlarımız çok çok iyi bilirler. Ee, iyi bir pasör çaprazıdır. Yani güzel bir transfer. Yani güzel kıstasıma şöyle on üzerinden yedi oranında güzel bir transfer. Onu da söyleyeyim. Osayi Samuel Beşiktaş'ın teklifini kabul etmiş. Yarın İstanbul'da olacakmış. Ben Beşiktaş'a çok büyük geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bazı arkadaşlarım bana geçen şey diyordu. Hocam diyordu Osayi Samuel başkaları gibi değil. Bak gitmiyor başka kulüplere. Ben Fenerbahçe'den başka takımda oynamam diyor diyordu. Biz bir nokta üç milyon euro önerdik. İstediğin takımla görüş dedik. Trabzonspor, Beşiktaş, Galatasaray teklifte bulundu. Trabzonspor büyük bir, Beşiktaş büyük bir hata yaparak bir nokta dokuz milyon euro önermiş. Yani çok ciddi bir para. <clears throat> Ve şunu söyleyeyim. Osayi Samuel Fenerbahçe'yi çok yordu. Çok sıkıntılar yaşattı. Ee, Trabzonspor maçlarındaki o gergin ortamı muhtemelen Beşiktaş'a da yaşatacaktır. Yani bakalım arkadaşlar. Ben Fenerbahçe açısından şunu söylüyorum. Yanlış anlamayın. Ya Fenerbahçe'nin sağ beki de sol beki de kütürük eriği gibi olmak zorunda. Tamam mı? Kütürük eriği gibi olmak zorunda. Koşacak, coşacak, basacak, pres yapacak, her şeyi yapacak. Ya biz sağ bek alıyoruz, asist yok. Sağ bek alıyoruz, gol yok. Sağ bek alıyoruz, katkı yok. Sağ bek alıyoruz, offside bozuyor. Ya böyle bir sağ bek mi olur ya?
Onun dışında başka ne diyeceğim? Yani başka da bir şey söylemeyeceğim arkadaşlar. Benim aktaracağım şeyler bu kadar. Bir de Yağız Sabuncuoğlu diyor ki Fenerbahçe Jose Mourinho'nun da onayını alarak Sancho ile görüşme yaptı ama bir ilerleme kaydedemedi. Yani şimdi tartışma başlıyor. Sancho konusunda aslında veto mu etti, feto mu etti, başka bir şey mi etti diye. Bunun takdirini de siz değerli arkadaşlarıma bırakıyorum. Buyurun kararı siz verin arkadaşlar. Ben bu kadar söyleyeyim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir beğeniyi çok görmezseniz sevinirim. Görüşmek üzere.